Rusya'da 5 yıldızlı bir otelde dinler arası diyalog toplantısı yapıyor. Katılımcılar arasında Hristiyan din adamları, cemaatin önde gelen isimleri ve bazı tanınmış yazarlar var. Masalara kırmızı beyaz şaraplar ve ünlü Rus vodkası servis ediliyor. İçkiler yudumlanırken tam da o sırada bir cemaat görevlisi tecvidiyle makamıyla Kuran okumaya başlıyor.
Bence organizasyonda bir hata olmuş, evet.
O sırada salonda bulunan liberal yazar Cüneyt Ülsever bile şaşkınlıktan dilini yutuyor.
İçki içtiğimiz ortam dini aktivite yapılacak bir ortam değildi. Şu yaşımda ilk defa alkol aldığım bir ortamda Kuran dinlemek durumunda kaldım.
Kur'an-ı Kerim kıraatının içki masalarına meze edilmesi rezaletini tarihçi yazar Kadir Mısıroğlu değerlendiriyor.